Benim için olmazsa olmaz konseptler arasında hangileri var diye soracak olursanız, ya likiditeleri çok severim. Imbalance'ı çok seviyorum. Order block'u çok seviyorum. Range'i çok seviyorum. Yani hani dört tane saydım ama ben en çok bunlar etrafında dönüyorum ve bunlarla ilerliyorum. Mesela son zamanlarda mitigation ve break, hatta oturdum işte video çektim. Bakın arkadaşlar, trend dışı, trend içi şeyler nasıl olmalı? Bakın near'ı attım size, bunu çizerek attım. Bunu çizmemdeki sebep neydi? Döndüğü yerlerin mantığı neydi? Bakın Near USD üzerinden nasıl olur? Aslında beklemeniz gereken şey ne? Market düşüyor. Sizin bir lower time frame'de confirmation almanız gerekiyor. Bu confirmation'lar neyle olur? Ya supply demand noktalarının üstünde kapanması ile olur. Mum kapanışını baz alan traderlar için söylüyorum. Ya işte breaker, optimal trade entry, mitigation tadında şeylerle olur. Mesela bunları son zamanlarda piyasa düşerken dikkat edin. Her bounce aldığı yerlerde bunları yapıyordu. Yapmazsa girmeyin diyordum. Girmediğinizde para kaybetmiyordunuz. Kazanamazsanız bile. Ama yaptığı zaman girdiğinizde %90 oranında para kazanıyordunuz. İşte bak buradaki önemli nüans bu. Hani sen bunu nasıl keşfedeceksin? Nerede keşfedeceksin? Geçmiş sezonlarda ayı piyasasında cayır cayır düşerken sen bounce'larda trade ettiysen veya edemediysen bile ne olduğunu sonradan gözlemlediysen al sana yeni döngüde yapacağın iş. Yani mesela diyorum sadece spot trade'den bahsediyorum. Hani düşerken shortlayabilirsin. Bunu da anlattım zaten. Hani dirençte direkt short açılır bear piyasadaysak ama destekten direkt long açılmaz. İşte bunlar ne abi? Tecrübe. Ya bana da vahiyle inmedi bunlar.
Hı hı.